Merhaba hanımlar. Bugün havlu kenarı yapacağız. Modelimiz bu. Ben biraz yaptım. Önce zincirini yapalım. Zürafasını daha doğrusu. Zürafasını yapmaya başlayalım. Biraz zürafasını yapmaya devam edelim. Daha sonra modelimizi koyalım. Evet arkadaşlar, bir tane boşluk koyalım. Şimdi çimenlerimizi yapalım. Bir tane boşluk koydum. Biraz uzunca ipimizi tutalım. Uzunca ipimizi tutalım. Tekrar üzerine düğüm atalım. Üzerine bir tane ibik yapalım. Yine diğer zürafamıza atlayalım. Boşluk bırakmadan. Evet, bir tane çimenimiz oluştu. Bu çimenimiz 6 tane olana kadar bu şekilde devam edelim. Diğer tarafa atlayacağım ama ben bir ara boşluk bırakmadan atlıyorum. Gördüğünüz gibi. Diğer zürafamı atlıyorum. Biraz bolca ipimi tutuyorum. Ve çimenim oluşuyor. Tekrar dönüp üzerine düğüm atıyorum. Ve bu ipimizi yapacağız. Aynı yere batıyorum yine. Evet, gördüğünüz ikinci çimenimiz oluştu. Bu çimenimiz 6 tane olana kadar 6 tane olana kadar bu çimenimiz devam edecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yine bir tane boşluk bırakalım. Modelimiz için petek yapacağız. Evet, bir tane boşluğumuz var. Tekrar 5 tane daha yapalım.
Bu modelimiz havlu kenarı derken mutfak havlusu da olur. Büyük havlumuza da olur. El havlusu için de olur. Bir tane daha yapalım. 5 tane. Evet, 5 tane yaptık. Evet. Döndürelim tekrar. Tepemizi yapacağız. Modelimizi koymak için. Bunun küçülene kadar yapacağız biz bunu. Evet, kenara geldik. Şu anda tekrar döndürerek yapacağız. Kenara bir tane atlamadan sık iğne yaptık. Düğüm attık. Evet, küçülüyor. Şu anda gördüğünüz gibi. Tekrar yine döndürelim. Yine kenara bir tane sık iğne yaptık. Evet. Evet, küçülüyor gördüğünüz gibi. Yine döndürdük. Yine kenara sık iğne. Ve şimdi çiçeğimizi yapmak için biraz bolda. Şu anda çiçeğimiz, tepemiz bitti. Bolca bir tane ip koyduk. Bu ipimizi kenarından koparmadan aşağıya doğru düğüm atarak indireceğiz. Evet, tekrar bir tane boşluk bırakalım.
Yine çimen yapacağız. Boşluk bırakmadan diğer tarafa atlıyorum gördüğünüz gibi. Ve biraz bol tutarak ipimi çimen yapacağız. Çimenimizi gördük. Daha önce bir tane de ip koyuyoruz tepesine. Tekrar ipimizi atlamadan diğer zürafamıza geçiyoruz. Boşluk bırakmadan. Evet, gördünüz. Çimenimiz oluştu. Bu 6 tane devam edene kadar, çimenimiz 6 tane olana kadar devam edeceğiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda tepemizi yaptık. Bir çimen yaptık. Yine bir tepe daha yaptık. Aynı böyle bu şekilde devam edecek. İlk önce tabii ki zürafamızı dibini yapacağız. Kullanış açısından direktmen havluya yağ yapmasanız daha iyi olur. Kurdaleyi yapalım, daha kullanışlı olsun. İlk önce ne yapıyoruz? İki kez doluyoruz. Sağlam olsun diye. 9 tane çiçeğimiz için aynı boyutta beyaz rengimizi yapalım. Evet, 9 tane olana kadar böyle iplerimizi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, diğer rengimizi koyalım. Yine iki kez dolayalım. Beyaz ipimden tutturdum gördüğünüz gibi. Ve yine aynı yere batarak çiçeğimizi tamamlayalım. Biraz uzunca bırakalım ipimizi. Tekrar tepesine düğüm atalım. Ve aynı yere yine batalım. Tutalım tepesinden. Evet. Diğer tarafa geçelim. Çok ip uzun bırakmadan ipimizi aynı işlemi yapalım. Yine biraz ipimizden tutalım.
9 tane olana kadar hanımlar bu şekilde devam edelim. Burayı tamamlayacağız. Ve çiçeğimiz oluşacak. Evet hanımlar, modelimiz ortaya çıktı. 9 tane kirpiğimiz var şu anda. Sonuncuyu da yaptık. Evet, bunu sabitleyelim. Evet. Modelimiz bitti. Evet arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde devam edecek. Bir dahaki modelde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Bize abone olmayı unutmayın.